Yavrum. Diğeri nerede?
O fazla dayanamadı. Sen kendinde değildin. Cenaze fazla beklemez dediler. Defnettik. Başı sağ olsun bacım. Allah rahmet eylesin.
Cennet kuşuyum derken?
Oymuş işte anne. Senin öldü zannettiğin Kamil'in ikiziyim ben. Benim adım İskender. Ben aslında bunu size söylemeye çalıştım ama dinlemediniz beni. Sonra bu yalan o kadar iyi geldi ki hepimize. Ben burada buldum hepinizi. Ailemi, kendimi. Anne.
Teyze.
Anne. Anne bir şey demeyecek misin? Ne Kamil'i lan? Kamil mamil değilim ben. Bir çıkın nefes alacağım.
Oğlum sen ne diyorsun? Doktoru duymadın mı? Seni hastaneye götürmemiz gerekiyormuş.
Bak güzel teyzeciğim. Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var belli ki. Sen beni biriyle karıştırıyorsun.
Anne ben özür dilerim, gerçekten bilmiyordum.
Anne deme bana. Ha, o kapı var ya. Demin girerken söver gibi olduğun kapı. O kapıya bir gün arsız toslamıştı. Kapı da üstüne devrilmişti. Senin ağzından o zaman bile tek bir kötü laf çıkmamıştı. Şimdi ne oldu sana da kapı kapanmadı diye onun da kavga eder oldun. Ama hani buraya döndüğünden beri de sende bir tuhaflık olduğu ortada.
Daha geçen adamı çarşafa koyup çöpe attın ya. Çok iyiydi.
Geçen bir defa da şey yaptı işte. Adil abinin ağzına kaynar suyu döktü ya.
Bir kere de Sarı dayının adamlarını ayaklarından ağaca astın.
Oğlum! Kamil'im! Oğlum! Kamil'im! Kamil'im!
Sen, sen İskender öyle mi?
Ya biz bunu ilk günden anlamalıydık. Öyle adamları çarşafa sarıp atmalar falan.
Kamil abimin kaybolmasında bir parmağın var mı?
Yok yok. Ben buraya gelince haberim oldu. Hepinizden.
Ha, tesadüf diyorsun yani.
Vay arkadaş ya. Sen şu kaderin cilvesine bak ya. Hiçbir şey bilmeden buraya geliyorsun, hop gerçek ailenin yanındasın. <laughs> Nasıl bir tesadüfse ikiz kardeşin ortalıktan kayboluyor ve bugün bize haberi geliyor. Ya bana bak. Sen kime hikaye anlatıyorsun lan ha? Kime hikaye anlatıyorsun? Hepimizi kandırdın. Yok efendim hafızasını kaybetmiş falan. Göz göre göre yalan söyledin bize.
Enişte bey, oradan baktığında öyle gözüktüğünün farkındayım. Ama emin ol, mevzu öyle değil. Bilsen yaşadıklarımı.
Ne olacak bilsek? Çok mu zordu gerçeği söylemek? Çok mu zordu ben o değildim demek?
Kızlar.
Biz seni ailemizin içine almıştık. Sen hepimizi kandırmışsın. Abla! Ahmet! Yetişin! Teyzem, abla koş!
Hey! Hey! Buraya kadar. Sen buradan içeri giremezsin.
Ablam gözünü seveyim bırakma kendini, ne olur kendine gel.
Teyze.
Ablam bırakma.
Teyze. Ya doktor çağırın, bir şey yapın. Ablam iyi değil. Ablam iyi değil. Gönül Hanım'ı ara, Gönül Hanım'ı ara. Teyze. Teyze. Teyze.
Ablam bırakma kendini. Gözünü seveyim bırakma. Ablam ne olur bırakma kendini. Kurban olayım bırakma kendini.
Anne iyi misin?
Ee, e, Ayşe annen çok iyi. Gel biz odana gidelim olur mu? Hadi.
Teyzem vardı. Anne lütfen bana bir ses ver. Anne bir şey söyle lütfen. Abime bir şey mi oldu yoksa?
Hayır.
Annem ondan mı fenalaştı?
Hayır Ayşe'cim hayır hayır.
Ayşe'cim ben buradayım.
Bırakma kendini.
Abi.
Gel.
Gözünü seveyim ablam.
Gel gülüm tamam. Merak etme annemin tansiyonu düştü herhalde. İyi olacak gel. Odamıza gidelim biz.
Şey kızım, git Kamil abine yardımcı ol.
Oğlum. Kamil'im.